Herkese merhaba arkadaşlar. 29 Ağustos Cumartesi Ankara programıyla bir aradayız. 11 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane altılısı olacak Ankara programının. Birinci altılısı ikinci koşuyla beraber saat 1.30'da, ikinci altılısı arkadaşlar 6. koşuyla beraber saat 3.30'da başlayacak ki ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle 2-3 tane safkanı ön plana çıkaracağım. Varsa yine takip ettiğiniz safkanlar da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz, akşam programı da İzmir var. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da yine bir önceki videomda yapmıştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Arkadaşlar Ankara programı ikinci koşuyla beraber başlayacak. Saat 1.30'da dediğim gibi şartlı 4'te koşacak 3 yaşlı İngilizleri 2200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 7 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim ki yarın için çok müsait bir grup yakaladığını düşündüm. 2 numaralı Baba Oktay'ın artık bu müsait grubu değerlendireceğini ve yarın için kolay kazanacağını düşünüyorum. Rahat kuponlarla yalnız bırakılabilir arkadaşlar. 2 numaralı Baba Oktay Özcan'la beraber geçilmeyecektir diye düşünüyorum gün ilk ayağında. Rahatlıkla dediğim gibi kuponları yalnız bırakabiliriz. Gün ikinci ayağında ise arkadaşlar maiden bir koşu var. Dişilere ait 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 12 tane safkanı start alacağı bu koşu içinde yine özellikle iyi koşmasını beklediğim 2 tane safkan var ki bunlardan ilk arkadaşlar 8 numaralı Moonlight Sonato ki Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak olan safkanın son ikincilikleri oldukça başarılı. Özellikle ilk defa kaba kuma çıkıyor ki orijinal olarak da zaten kaba kuma oldukça etkin, uygun bir pedigrisi var. Özellikle anne kanatından önemli bir safkan zaten kaba kumda. Bu safkanın ilk çıkacağı bu kumda etkili koşacağını ve hatta kazanmaya da çok yakın olduğunu düşünüyorum. Muhakkak değerlendirilmeli. Rakibi noktasında uzun süredir aslında çok kötü koşular yapan, kalitesinin en azından altında koşular yapan 4 numaralı Hibikus arkadaşlar. Bu da Müslüm Çelik'le beraber yine Karamaz ekürüsüne ait olan bu safkanın da ben yine etkili koşacağını, yine kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. 8 ve 4 numaralı safkanlar günün bu yanda arkadaşlar bir tık önde, bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Burada sürpriz noktasının ilk startı olmasına rağmen 10 numaralı Prenses Selin Hışman Çizik'le beraber değerlendirilebilir. Yine 11 numaralı Safinaz da etkili bir orijin olan safkan yine ilk defa kaba kuma çıkıyor. Yine bu safkandan arkadaşlar etkili bir yarış gelebilir. Yine geniş kuponlarda sürpriz arama noktasında bu safkanlara şans verilebilir. Özellikle dediğim gibi 8 ve 4 diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar 10 ve 11 numaralı safkanları günün bu ikinci ayağı için arkadaşlar şanslı görüyorum. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te koşacak 4 yukarı İngilizleri 1600 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 6 tane safkanın start alacağı bu koşu için yine kalite olarak gruptan üstün duran 2 tane safkan çok ön plana çıkıyor ki bunlardan biri arkadaşlar bilindiği gibi son yarışını kazanan 3 numaralı Ömer In My Heart olacak ki Özcan'la beraber start alacak olan safkan yine sevdiği mesafede kazanmaya yakın. Rakibi noktasında yine son yarışını aynı yarışın ikincisi olarak tamamlayan 2 numaralı Gürsoyhan olacak. Saadettin Poyraz idaresinde koşacak safkandan ben yine etkili güzel bir koşu bekliyorum.
Bu iki safkan bu grup için yeterli gibi gözüküyor. Yani 3 ve 2 numaralı safkanlar günün arkadaşlar 3. ayağı için yeterli gibi gözüküyor. Tabi burada sürpriz arama noktasında 5 numaralı Dortmund'dan arkadaşlar enteresan bir yarış gelebilir. Bu safkan ben çok beğendiğim bir safkan. Özellikle bu mesafeyi iyi koşar. Çıktığı tek kum yarışını kazanan safkan ikinci kez start alacak kumda. Ben etkili bir yarış çıkartabileceğini, dişlik yarışı yapabileceğini, kolay bir yarış kazanabileceğini düşünüyorum. Hışman Çizik'le beraber değerlendirilebilir bu safkan. Özellikle 2 ve 3 sürpriz noktasında da 5 numaralı Dortmund'un arkadaşlar Hışman Çizik idaresinde değerlendirilmesi doğru olacaktır diye düşünüyorum. Günün 4. ayağı aynı zamanda 7 Plase'nin başlangıç ayağında koşacak olan 6 tane safkanı izleyeceğiz ki kısa vade 7'de 4 ve yukarı Arapları 1200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 6 tane dediğim gibi safkan start alıyor bu ayak için arkadaşlar. 2 tane safkanın bu grup için yeterli olacağını düşünüyorum. Özellikle kaliteli safkan 1 numaralı Bayaremir Ekürüsü ile beraber etkili bir yarış çıkaracaktır. Kazanmaya da yakın olduğunu düşünüyorum. Sevdiği mesafede koşan Bayemir etkili güzel bir yarış yapacaktır. Tek dezavantajı ağır kilosu arkadaşlar. Çok ağır bir kilolu start oluyor rakiplerine nazaran en azından. O yüzden yanına 2 numaralı Afrikander arkadaşlar Kadir'le beraber yazmak doğru olacaktır. Özellikle Kadir'le beraber çok iyi yarışlar çıkaran 2 numaralı Afrikander arkadaşlar dediğim gibi geniş kuponlarda değerlendirilmeli. Burası sanki 1-2 arasında geçer gibi. Bu iki safkan muhakkak değerlendirilmeli. Daha sonrasında bütçeniz doğrultusunda arkadaşlar at yazmaya çalışabiliriz günün bu ayağı için. Günün 6. koşusu aynı zamanda ikinci altının başlangıç ayağında handikap 15'te dişilere ait bir grupta 4 yukarı Arapları 1900 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 12 tane safkanı start alacağı bu koşu günün yine en zevkli geçmeye aday koşularından biri arkadaşlar. Ben burada özellikle 3 numaralı Kesvacan günden Hışman Çizik'le beraber çok iyi bir koşu bekliyorum. Aslında bu safkan uzun süredir takip ettiğim safkanlardan biri. Yani çok da müsait bir grup yakalamış. Etkili formuyla beraber bu grubu uygun kilosuyla beraber geçmeye çok yakın gibi gözüküyor. Bence muhakkak değerlendirmeli. Kesinlikle iyi bir koşu çıkaracaktır ve kazanmaya da günün ilk ayağına arkadaşlar çok yakın olduğunu düşünüyorum. Rakibi noktasında 5 numaralı Araya 2 Ali Kaçmaz'la beraber şanslı olacağı bir koşuya çıkıyor. Yine 6 numaralı Turbo'nun Gülü Fatih Rustam Bebek'le beraber start alacak olan bu safkandan da etkili bir yarış gelebilir. Yine yeri olanlarda 9 numaralı Dizdarımı da Mehmet Salih Çelik'le beraber değerlendirebilirsiniz. Özellikle 3 diyorum arkadaşlar. Kesvacan günden çok etkili. Hatta dediğim gibi kazanmaya yakın olduğu bir yarışa çıktığını düşünüyorum. Rakibi noktasında 5 ve 6, sürpriz noktasında da 9 numaralı safkanın gün ilk ayağı için arkadaşlar şanslı olacak diye düşünüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var dişilere ait. 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 12 tane safkanın start alacağı bu koşu içinde yine Özellikle 8 numaralı Northern Sky arkadaşlar güzel bir aftermarket yavrusu olan Safkan Kadir'le beraber start alıyor. Son iki yarışında güzel dördüncülükler yaptı Safkan. Ben bugün için müsait grubu değerlendirebileceğini düşünüyorum. İlk şansı Safkan'ım olacak 8 numaralı Northern Sky. Rakibi noktasında 12 numaralı Slant Divine var arkadaşlar. Güzel bir torok yavrusu olan Safkan. Etkili bir orijini var. Güzel bir pedigrisi var. İlk çıktığı startında güzel bir üçüncülük yaptı Safkan. Yarın için müsait grubu değerlendirecektir ve kazanmaya yine çok yakın gibi gözüküyor. Burada 8 ve 12 numaralı safkanlar ben de bir tık önde arkadaşlar. Bu iki safkanı muhakkak değerlendireceğim. Daha sonrasında yine 9 numaralı Pixie'yi, hatta yerim olursa arkadaşlar yine bu ayak için özellikle 7 numaralı Infit the Speed arkadaşlar geniş kuponlarda yine şans vermeye çalışacağım. Hatta yerim olursa 10 numaralı Reyhan Kızı'nda ilk start olmasına rağmen yine şans vereceğim safkanlardan biri olacak. Burada özellikle arkadaşlar dediğim gibi 8 ve 12 numaralı safkanlar bir tık önde, bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında 7, 9 ve 10 numaralı safkanlara şans verebiliriz arkadaşlar. Sürpriz arama noktasında günün ikinci ayağı için. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 4 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 2000 metre mesafe kumda 8 tane safkanı start alacağı bu koşu için. Yine ben çok beğendiğim bir safkan olan 3 numaralı Günpınar'ı tam mesafesinde koşuyor. Yetenekli aprantisi Enver Şimşek'le beraber start alıyor. Uygun bir kiloyla start alıyor. Her şey lehine gibi. Yarın için bu müsait grubu değerlendirip güzel bir yarış çıkartıp 3 numaralı Günpınar arkadaşlar bu grubu geçebilir. Ben de ilk şansı safkandır. Rakibi noktasında grubun zaten kaliteli ismi olan 2 numaralı Taşeron ve arka arkaya önemli yarışlar kazanarak gelen buraya. Sonunda yarışında da güzel bir dördüncülük yapan Safkan 1 numaralı Buminhan arkadaşlar şanslı olacaktır. Özellikle 3 diyorum. Daha sonrasında 2 ve 1 numaralı safkanları günün bu ayağından için arkadaşlar şanslı gördüğüm safkanlar olacak. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te dişilere ait bir grupta 4 yukarı İngilizleri 1400 metre mesafe çimde izleyeceğiz ki günün yine zevkli geçmeye aday koşularından biri arkadaşlar. 9 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine özellikle 3 tane safkandan çok bahsedeceğim ki bunlardan da en önemli ya da en formda ya da en iyi koşmasını beklediğim safkan 2 numara Julian'la olacak. Güzel bir Winner yavrusu olan safkan Kadir'le beraber uygun bulduğu mesafede, yani sevdiği mesafede start alıyor. Yani için her şey lehine gibi, kazanmaya çok yakındır, muhakkak değerlendirilmeli. Daha sonrasında biraz kilo dezavantajı olsa da 1 numaralı Puzzle yine iyi koşacaktır muhakkak. Yine 3 numaralı Okomaya da arkadaşlar Mehmet Akyavuz'la beraber değerlendirilmesi gereken bir diğer safkan olarak gözüküyor. Burada bir sürpriz çıkarsa arkadaşlar 5 numaralı Sensiz Olmaz'dan gelebilir. Enteresan bir safkan. Ara ara çok enteresan yarışlar yapabiliyor. Yarın içinde müsait grubu uygun kilosuyla beraber Müslüm Çelik'le beraber değerlendirilebilir. Özellikle 2 numaralı safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Daha sonrasında arkadaşlar 1, 3 ve 5 numaralı safkanların şanslı olabileceğini düşünüyorum günün 4. ayağında. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 3 yaşlı İngilizleri 1300 metre mesafe çimde start alacak olan 9 tane safkanın start alacağı bu koşu için.
Özellikle 6 numaralı Yarış Bey'in ben Mehmet Akyavuz'la beraber iyi bir koşu çıkaracağını, sevdiği mesafede start alacak olan Safkan'dan etkili güzel bir koşu geleceğini, yani kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Kilo avantajı da olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Rakibi noktasında grubun bence ağır kilolu safkanları 1 numaralı Atıcı Bey, 2 numaralı Şahinan ve 3 numaralı Teprans arkadaşlar. Özellikle Teprans'ın son yarışlarında kötü performans sergilediği çok dikkate almayın. Önemli bir safkandır. Önemli bir pedigrisi var. Bu safkan kendini bulduğunda çok daha önemli üst gruplarda göreceğimiz bir safkan olacak. Şu an için pek istenilen yarışları yapamasa da kalitesiyle bu grupta ekürüsüyle beraber şanslı olacaktır. Değerlendirilmeli. Özellikle 6 diyorum. Daha sonrasında dediğim gibi 1, 2 ve 3 numaralı safkanlar şanslı olacaktır arkadaşlar günün bu 5. ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar maiden bir koşu var. 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 12 tane safkanı start alacağı bu grup için ben bir tane safkandan bahsedeceğim ki bu da 11 numaralı Victor Bowle arkadaşlar. Özcan'la beraber start alacak olan bu safkanın yarın müsait bulduğu bu grubu çok kolay geçeceğini düşünüyorum. Çok kaliteli bir kısrak olduğunu düşünüyorum. Daha aslında tüm ikinciliklerin birçok ikinciliğini hep yakın araydı. Belki kazanabileceği yarışları bir şekilde ikinci durumda bitirmek durumunda kaldı safkan. Bugün içinde çok kolay bir grup yakalamış. Kendini çok zorlayacak bir rakip olduğunu düşünmüyorum. Kolay bir birincilik elde edeceğini düşündüğüm 11 numaralı Victor Bowle arkadaşlar rahatlıkla kuponlara yalnız bırakılabilir. Ankara programı için arkadaşlar günün son ayağında 11 numaralı safkan geçilmez diyorum. Arkadaşlar Ankara ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz safkanlar da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans.